Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kefa billahi hasiba. Allah size yeter. Allah'ın gönderdiği Kur'an size yeter. Sizin için saadet, sizin için dünya ve ahiretin mutluluğu Kur'an size yeter. Kur'an size yeter ve Kur'an'dan başka hiçbir şey size cevap veremez. Kur'an ezeli kelam ve ebedi kelamdır. Kur'an son Allah'ın kelamıdır. Kur'an insan oğlunun saadeti içindir. Cenab-ı Hak bu Kur'an'ın saadetinden bizi ayırmasın. Sadece bizim vazifemiz fiili dua ve kavli duadır. Fiili dua sebepler dahilinde tarlaya git, tarlanı sür, o tarlanın gerektiğini ne varsa onları yap. Bu fiili duadır. Kavli dua da ha iyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Rızık yalnız Allah verir. Ondan sonra ağzına da kavli duanı yap. Kavli dua, fiili dua sebepler dahilinde birleştiği zaman neticeyi sebeplere değil Allah'tan yine bekle. Ve men yetevekkel alallah fehuve hasbu. Kim sebepler dahilinde kavli ve fiili duada Allah'a tevekkül ederse, neticeyi Allah'tan beklerse Allah elbette ona yeter. Allah zaten saadet için, mutluluk için bize peygamberleri ve peygamberler vasıtasıyla bize Kur'an'ı göndermiş ve bu bize yeter. Evet, Ramiz üstadımız da diyor ki arkadaş, bütün zamanlarda bütün insanların maddi ve manevi ihtiyaçlarını temin için nazil olan Kur'an'ın harikulade haiz olduğu cemiyet ve vus'at ile beraber tabakat-ı beşerin hissiyatına yaptığı muraat ve okşamalar bilhassa en büyük tabakayı teşkil eden avam-ı nas'ın fehmini okşayarak tevcih-i hitap esnasında yaptığı tenezzülat Kur'an'ın kemali belagatına delil ve bahir bir bürhan olduğu halde, evet, hasta olan nefislerin delaletine sebep olmuştur. Kur'an ilmi ezeliden inmiştir. Cenab-ı Hakk'ın bir sıfatta ilimdir. Kur'an ilmi ezeliden arş-ı azama, arş-ı azamdan dünya seması yani Beytül İzze. Beytül İz'den evet Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a yeryüzüne inmiştir. yirmi üç yılda.
Kur'an inerken Cenab-ı Hak yani kendi o yüksek seviyesinden beşerin anlayacağı şekilde Efendimiz'e o kelamı indirmiştir. Buna da et-tenezzülatul ilahiyetu ila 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 ukulil beşer. Cenab-ı Hak evet o yüksek makamdan tenezzül etmiştir. Beşerin anlayacağı şekilde Kur'an'ı nazil etmiştir. O Kur'an'ı nazil ederken kendi iradesini hayre ve güzelliğe ve aklı kullanarak iyiye kullananlar elbette istifade etmiştir, saadet bulmuştur. Ama kendi iradesini Kur'an'a değil, Allah'ın iradesine değil, nefis ve şeytana taraf kullanan kişiler elbette onlar hastadırlar ve o hastalıktan da kurtulamamışlar. Dolayısıyla Cenab-ı Hak bizim bu cüz-i ihtiyarımız olan küçük irademizi o külli iradeye hadim ve hizmetçi ve ona bağlı eylesin inşallah. Evet, Kur'an ilmi ezeliden evet insana, beşere gelmiştir. Evet, beşere geldiği zaman mesela Adem Aleyhisselam'ın o dönemdeki şartları ayrıydı. Ondan sonra ta Efendimiz'e kadar şartlar değişiyor. Dolayısıyla Kur'an ise Efendimiz'den kıyamete kadar her insan ve her mümin okuduğu zaman istifadesi ayrıdır. Yani Efendimiz'in bir ayeti anlamasıyla sahabenin anlaması, tabilerin anlaması, müçtehid-i nizamın anlaması, bizim anlamamız elbette farklıdır. Herkes istifade eder ama herkes aynı derecede istifade etmesi mümkün değildir. Herkes aynı derecede istifade etmesini beklemesi bu bir dalalettir, bu bir sapıklıktır. Niye? Allah insanı hem aklen, hem zihnen, hem yani devre göre, zamana göre ne yapmış? Ayrı ayrı farklarda, farklı şekilde yaratmış. Elbette her insanın her döneminde istifadesi ve anlaması ayrı ayrıdır. Öyleyse biz de şunu kesin bilelim ki Kur'an bütün beşere kıyamete kadar bütün ihtiyaçlarına cevap veren mükemmel bir yasadır. Bu yasada Cenab-ı Hak bize merhamet etmiş, rahmetinden bize indirmiş. O rahmetinden istifade etmek elbette zerre kadar aklı olan istifade etmelidir. Peki neden hasta olanlar dalalete gitmişler? Çünkü diyor zamanların ihtiyaçları muhteliftir. Şimdi mesela yani küçüklükle gençlik, bebelikle gençlik, gençlikle kırk yaş, kırk yaştan yani altmış yetmiş yaş aynı mıdır? Hayır. Aynen öyle de asr-ı saadetteki anlayış ayrıydı. Bugün anlayış nedir? Ayrıdır. O zamanki istifade ayrıydı. Bu zamanki istifade ayrıdır. Kur'an aynıdır. Ama Kur'an hutbe-i ezeliye, ezel ve ebeddir.
Ve her zaman ve her dönemde kim okusa kendi çapına göre istifade eder. Bir de her bir mümin Kur'an okuduğu zaman bin beş yüz sene nazil olmuş nazarıyla bakmamalıdır. Yani bir ayet okuduğu zaman sanki yeni şu anda ilmi ezeliden arş-ı azama, arş-ı azamdan Beytül İzze, Beytül İz'den Efendimiz'e, adeta biz de Efendimizin etrafından saf, saf tutarcasına Efendimizin ağzından dinliyormuşuz gibi istifade, et, et, istifade etmeliyiz. Bu nazarla eğer bakarsak elbette kıyamete kadar herkes Kur'an'dan taze taze yeni nazil oluyormuş gibi istifade edebiliriz. Kur'an beşeri bir kanun değildir ki küflensin veyahut da demuda olsun veyahut da insanlara cevap vermesin. Kur'an, Allah beşerin bütün ihtiyaçlarını biliyor ve ona göre öyle bir Kur'an nazil etmiş ki her dönemde kim okursa o, o kendi döneminde, kendi asrında, kendi fehmine göre elbette istifade eder. Ama istifade nedir? Ayrıdır. Havas ayrı istifade eder, avam ayrı istifade eder. Mesela diyor ki kim üç ihlas okursa Kur'an'ı hatmetmiş olur. Bu ne demektir? Yani Kur'an'ı okumayan veya okumaya gücü yetmeyen veyahut da öyle bir yani fırsat bulmayan bir insan Hakkari'nin bir hangi dağında çobandır. Orada bir kul vallahu biliyorsa, üç tane ihlas okursa inşallah Kur'an'ı hatmetmiş gibi Cenab-ı Hak ona sevap verir. Öyleyse avamdan havasa kadar herkes Kur'an'da Kur'an'dan istifade eder. İnsanlar fikirce bak diyor, insanlar fikir itibariyle, his itibariyle, zeka itibariyle, yani anlama ve anlamama kabiliyet itibariyle de- değişiktir. Yani hiç iki insan aynı değildir. Yani iki dönem aynı değildir. elli sene önceki insanın fehmi ayrıdır. Bugünkü insanın anlayış ve fehmi ayrıdır. Kur'an mürşittir. Kur'an umumi bir mürşittir. Yani bütün insanlara, cinlere umumi bir mürşittir. Hani diyor ya mürşidi kamil. Evet, Kur'an'a göre peygamberler hariç hiçbir insan mürşidi kamil olamaz. Şah-ı Geylani'den tut kime kadar hiçbir insan mürşidi kamil değildir. Mürşidi kamil ne demektir? Mürşidi kamil hiçbir zaman ona eksiklik nispet edilmez. E biz ki ehl-i sünnet vel cemaatiz. Evet, Kur'an'ın hiçbir hükmüne Kur'an'ın hiçbir manasına eksiklik isnat edilmez. Ama elbette ne kadar evliya asfiye varsa elbette bir hata yapabilirler. Ama peygamberler hariç onlar Allah'ın özel koruması altındadır. Mürşid-i Kamil Kur'an'dır ve Kur'an'ın has muhatapları olan peygamberlerdir. Onlardan sonra dereceye göre mürşid değişir ama mürşid-i kamil yani eksiksiz mürşid böyle bir itikat yoktur. Ehl-i sünnetin böyle bir itikadı asla olamaz. Evet, irşad umumi oluyor. Bunun için Kur'an'ın ifadeleri zamanların ihtiyaçlarına göre değişiyor. Mesela adam diyor ki ya nasıl Allah inekten bahseder? Kardeşim, Allah insanın anlayışına göre inekten misal vermiş, dağdan misal vermiş, böcekten misal vermiş, sinekten misal vermiş, arıdan misal vermiş. Bizim anlamamız için. Bu da Allah'ın lütfudur bize, rahmetidir, keremidir. Eğer Allah bizim yaşadığımız ve gördüğümüz hali alem da içinde misallar vermeseydi biz Kur'an'dan istifade edemezdik. Ha bu ifadeler Allah'a nispet edilmez. Bu nedir? Tenezzülat ilahiyedir. İnsanın fehmine ne yapılır? İsnat edilir. Evet, irşad umumi oluyor. Bunun için Kur'an'ın ifadeleri zamanların ihtiyaçlarına, makamların iktizasına göredir. Muhatapla, muhatapların vaziyetlerine göre ayrı ayrı olmuştur. Yani büyük bir alim bir ayet okuduğu zaman onun istifadesi ayrıdır. Bir avam da okuduğu zaman elbette istifade eder. Onun istifadesi de ayrıdır. Hakikati hal bu merkezdeyken, e, hakikati hal budur. Yani avamdan havasa kadar bir denizdir. Bir kuş da istifade eder. Koca bir inek de istifade eder. Büyük bir alim de istifadesi, istifadesi var Kur'an'da. Bitmez, tükenmez. Bir avam da istifade eder. En yüksek ve en güzel ifade çeşitlerini Kur'an'ın her bir ifadesinde aramak hata olduğu gibi hatadır. Yani mesela Allah konuşurken Allah yani Kur'an'ı insanın fehmine göre peygamberimize verirken sadece ehasi havas veya havası muhatap almamıştır. Allah evet muhatap-ı has Efendimizdir ama bütün ehli iman Kur'an'ın muhataplarıdır. Öyleyse aynı ifade yani herkesten ondan sonra beklemek, yani herkese beklemek bu kesinlikle yanlıştır. Niye? Allah dağdan misal veriyor bizim anlamamız için. Ama aynı insan yani aynı mesela diyelim ki bir alim zat o dağdaki o ifadeden ayrı bir mana çıkarıyor. Bir avam da ayrı bir mana ama kimse istifadesiz kalamıyor. Bu nedir? Cenab-ı Hakk'ın Kur'an bizim için bir rahmet olarak göndermiştir. Muhatabın hissine, fehmine uygun olan bir uslubun mizan ve mirsadıyledir.
Evet, Kur'an her insanın fehmine göre ne yapıyor? Yani yani muhatap, yani her insan yani kendi fehmine göre Kur'an'dan ne yapıyor? İstifade ediyor. Kur'an öyle bir ilmi ezelidir ve öyle bir kelamı ilahidir. Mutekellime bakan elbette dalet düşer. Yani biri dese ki ya bu Allah'a yakışır ki sinekten bahseder. Bu Allah'a yakışır ki inekten bahseder. Bu Allah'a yakışır ki e, sivrisinekten bahseder veya arıdan bahseder veya dağdan bahseder. Kardeşim, o ifadeler o ifadeler neye isnat edilir? Muhataba isnat edilir. Mutekellime isnat edilmez. Niye muhataba isnat edilir? Allah o ifadeleri kullanmış muhatabın, insanın anlaması için. Başta dedik ki Cenab-ı Hak Kur'an'ı Efendimiz'e indirirken insanların fehmine göre indirmiştir. Yoksa Allah sade Efendimiz'in fehmine göre eğer Kur'an'ı indirseydi hiçbirimiz istifade edemezdik. Cenab-ı Hak diyor ki benim rahmetim gadabı geçmiştir. Yine diyor ki ey Muhammed, biz seni alemlere rahmet göndermiş, göndermişiz. Yani yüz yirmi bin peygamber veya iki yüz yirmi bin peygamber, bütün suhuflar ve kitaplar ve Kur'an adeta insanoğlu için bir rahmettir ve dolayısıyla Cenab-ı Hak o rahmeti de rahmetinden de istifade etmek için göndermiş. İstifade etmek için değil. Sade Efendimizin anlayışına göre eğer Kur'an inse, inseydi bugün de biz bugün yine biz istifade edemezdik, mahrum kalırdık. Niye? Çünkü biz avamız. Allah'ın rahmeti bütün kainatı kuşatmıştır. Hususen özellikle ehl-i imanı kuşatmıştır. Allah'ın bu bahri umman olan ilmi ezeli ve Kur'an'dan istifademizi artır ve Kur'an'ın en büyük tefsiri olan hadis-i nebeviden de istifademizi artır ve bizi bunlara hadim eyle. Kur'an'ı hadisi bize şefaatçi eyle. Cennet Firdevs'ta bizi Efendimiz'e komşu eyle. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. El Fatiha.